Taksitçi geldi taksici Allah Allah. Taksici geldi taksici Taksici geldi. Ya, bu köyde hiç kimse yok mu ya? İnci top oynayın kardeşim ya. Allah Allah. Yok hemşerim. Buyur. Ya ben pazarlamacıyım. Buraların da yabancısıyım. Ama ne bu taraftan geçiyordum Yolun bu çaya düştü. Ama ne bir uğrayayım, beşi bir iç şey satarım dedim ama... etrafada hiç kimse yok gibi. Sen buraya mı oturuyorsun? Ha babanı çağır da beşi bir şeyle satarım o he? Babam eldi, traktör ezdi onu. Yok ya, başın sağ olsun. Ee, peki anan nerede? Anam da eldi. O ezelinden mi eldi? Yok yok, onu da traktör ezdi. Allah Allah! Peki deden, nenen hiç kimse yok mu? Yoktur, onları da traktör ezdi. Ya kardeşim, bu çayı senden başka hiç kimse yok mu ya? Yoktur, Soğuk'un traktör ezdi. Kalanlar da ezilmekten korktukları için çayı tehdit ettiler. Ya hemşerim, Beşi sen bu çayı tek başına ne ediyorsun ya? Sen niye gitmedin Ya ne edeceğim hemşerim? Ne düzen işte, bomboş çay. Tek başıma rahat rahat traktör kullanıyorum da. Lan ne dersin? Hadi bayıvoldun. <laughs> Allah Allah, Bismillah, pehlivan, pehlivan, İşte beklenen gün geldi, pehlivanlar er meydanında, sol taraftaki pehlivan, Türkiye şampiyonu, Sulhettin Kürdan. <laughs> sol taraftaki pehlivan, pehlivanlar pehlivani, cihan pehlivani. Şey o pehlivan. Ulan ne oğlum? Hadi, Üstünü. Üstünü mi? Hadi pehlivanlar. Bira bismillah. Bir peşler çekin. Selamun halim. aleyküm. Aleyküm selam. Hadi pehlivan. Ya Allah. <laughs> Olma, Olmaz! Sayılmaz, sayılmaz kardeş. Niye? Ayağım kaydı! Ayağım kaydı! Ne oldu? Buz, buz. Neyse. Buz, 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 buz. Sayılma, sayılma. Ulan Temmuz'da buz. Bu, Olur buz, Olur mu? buz. Ha, bak, ha. Buz, buz. Gitti mi? Ha, ha. An, buz var, buz var. Buz var, aç, aç, aç. Hadi. Hay, hay, hay. Yorma. Sayılma. Olma dayağı burayı. Buz, buz. Gene buz. Nerede? Hı, Kırılmamış ha? Buz. Ya Pehlivan. Temmuz'da bu güneşte hiç buz olur. <laughs> Al bu su, bu su, bu su. Hay, hay. Ya sen nasıl Pehlivan'sa rezil edersen bizi teyemi ya? Ayağım kayır kardeş. Ben sana dedim ki, alttan gir, kilidi tak. Ya alttan da gireceğim kardeş, üstten de gireceğim. Seni arttım. Ben bir şey anlamadım. Resil edin sen bizi ya. Tamam, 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 bu su. Tamam, bu su. Hadi, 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 hadi. Hadi bak. Yuh, Şimdi tamam. Pervan, şimdi yıkıldık an inandın mı? Valla ben inanıyorum da, ama bu kazmalar inanmış. <laughs> ben yazayım. Ne var diyor kardeşim? Nasılsın? İyi misin? İyiyim hamdolsun. Gecen duydum kızdan uşağı evlendirmişsin. He ee, ikisinin başını beraber bağladık. Düğünlerini peş peşe yaptık Temel. Oh oh oh. İyi iyi. Nasıl? Mutlu müdüler bari. Ya Temel nasıl diyeyim sana ya? Kızım çok şanslı, çok bahtı açık çıktı, iyi yere kocaya verdik onu da... ...ya uşağım çok kısmetsiz ya. Nasıl yani? Bak anlatayım sana. Kızım öyle bir yere kocaya verdik ki... ...öyle içinde bir de öyle kalkar kızım tamam mı, Kocası da böyle kahvaltısını hazırlar. Ta yatağına kadar kızımın götürür. Kızım kahvaltısını yapar. Ondan sonra kocasından alın bir iyi para, çıkar sokağa. O mağaza senin, o market benim. Dolayısıyla akşama kadar alışverişini yapabilirim. Ondan sonra da akşam eve arkadaşlarımla beraber işte kumar edip, birisi edip, işte falan derece çıkar ya da barlara işte diskoteklere böyle sabah kadar eğlendim. Yani kızım çok şanslı. Uşak nasıl şanslı çıktı beki? Ya Temel, tamam. uşağım öyle bir kare aldı ki hanımefendi on içine bir de kalkar tamam mı? Böyle uşağı kahvaltısını hazırlar o yatağına kadar götürür. Ondan sonra kozasından iyi de bir para koparır tamam mı? Akşama kadar marşetlere mağazalara dolaşır durur. Hani eve koza var mı yok mu belli değil. Ondan sonra da akşam hanımefendi böyle Arkadaşlarına, komara, konçan partisine, sabaha kadar barlara, diskoları eğlenir ciden. Yani koza var mı yok mu belli değil. Öyle bir kale aldık o işte. Nasıl? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.